Olur da yok. Oradan itibaren oldu mu? Orası güzel.
Pandemiden dolayı federasyon karar aldı, o iptal oldu.
Öyle mi? İptal edildi. Eyvallah.
Şu Bal Ligi, Yahyalı Spor'un olduğu Bal Ligi de başka.
Bal devam ediyor.
Bal Temmuz'da devam ediyor.
İkiyi iptal ettiler. Bizim U13, 14 onları iptal ettiler. Bizim
Sıyrılsın güzelce. Yani üst tarafa yani şöyle bakıldığı zaman güzel de şuraya şöyle bir sıyırırız lazım. Şurada buraları, buraya da şöyle güzel.
Biriyle görüştüm. Çok büyük bir rakam çıkarttı Özkan'la. Sonra Sümbülüsü var.
Tamam.
Caminin bu tarafta. Onlarla şey yaptım. 36'lı mı?
Yerköy Spor Kulübü Başkanımız Hacı Yusuf Şahin Başkanımıza ve yönetiminde olan özellikle Berat kardeşime ve Muammer Bey'e, Muammer hocamıza yürekten teşekkür ediyorum. Bir iki niyetle buraya gelmiş olduk. Sabah ziyaretimizi yapmış olduk. Birincisi buradaki yapacağımız belediye olarak bir çevre düzenlemesi inşallah. İkincisi de tabii Yahyalı Belediyesi ile birlikte futbol akademisini icra ediyoruz. Sağ olsun, yürekten teşekkür ediyorum. Ulusal basına taşıma imkanı buldu. Başarıyı oraya taşıma imkanı sağladıkları için ben kulüp başkanımıza ve yöneticilerimize, hocalarımıza yürekten teşekkür ediyorum. İlgilenirse her şey sizin. Ben Yahyalı'daki yavrularımıza sahip çıkma adına, onları kötü alışkanlıklarından kurtarma adına böyle bir güzelliğe imza attıkları için yürekten, canı gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten bu konuda birçok illere, birçok spor kulüplerine, birçok belediyeye de örnek olduk. Ben bu konuda sağ olsun Yahyalı'daki insanımızın gayreti, güzellikleri diye düşünüyorum. Gerçekten Yerköy sporumuz kadim bir kulüp bir defa. Burada birçok gençlerimiz, belki İlhan Parlaklar bu sahada yetişmiş oldu. Tabii imkan meselesi. Hem Yahyalı sporumuza ait bir yerimiz var, hem de Yerköy sporumuza ait olan çok güzel bir sahaya sahibiz. Tabii bundan sonrası tamamen ilgiye ve alakaya ilgili. Dolayısıyla Yahyalı'daki yavrularımızı inşallah burada yetiştirerek Türk futboluna kazandırmak istiyoruz. Yetenekli çocuklarımız var gerçekten. Tabii belediye olarak her zaman biz başımızı açtık, koştuk. Spor denildiği zaman, amatör spor denildiği zaman biz oradayız. Sadece futbolla ilgili kolda değil, birçok kolda Yahyalı Belediyesi olarak güzelliklerimiz var. Kulüplerimize maddi, ayni ve nakdi yardımlarımız var. Tabii bugün bir kez daha ben Yerinde inceleme imkanı bulduk. İnşallah burada çevre düzenlemesini yaparak hem Yerköy sporumuzu hem de Yerköylü dostlarımıza burayı kazandırmak istiyoruz. Daha doğrusu amatör spora kazandırmak istiyoruz. Hayırlı olsun inşallah bundan sonra da aynı ve nakdi yardımlarımız amatör spor kulüplerimize devam edecek. Ampute milli takım teknik direktörümüz Osman Çakmak hocamızın da doğrusu buraya ismini vermeyi sağ olsun kulüp olarak, onursal başkan olarak sağ olsun bize gördükleri için ben kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Yani istişaremiz neticesi Osman Çakmak adını da buraya uygun gördük.
Başkanımın gayretleriyle Büyükşehir Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığımız bu stadımızı buraya yaptırdı. Diğer eksiklerimizi restorasyonda Yahyalı Belediye'miz gerçekten başkanımız çok büyük gayretleriyle, destekleriyle. Zaten seçildiği günden beri hiçbir zaman spora, sporcuya desteğini hiçbir zaman esirgemedi. Ben bu işi bırakma noktasına geldiydim maddi açıdan. Sayın Başkanım geldikten sonra yeniden başlamış gibi bir heyecan yarattı. Kendine ben Allah razı olsun diyorum.